Bir kez yol ayrımına geldim. Kafama silah dayadı. Bana mafyayı bitirene kadar benimle savaş dedi.
Sen niye bunu kabul ettin?
Su testisinin su yolunda niye kırıldığını gördüm de ondan. Bize öğrettiklerinin yalan olduğunu, testiyi kırasın diye seni dereye gönderdiklerini gördüm de ondan. Kabadayı geçinenlerin zavallı olduklarını gördüm de ondan. Silahın ardına sığınanların cebini, gırtlağını düşündüğünü gördüm de ondan. Ben babaların yanında çok gezdim. Onların baba olmadığını anladım da ondan. Polat Alemdar geldi dedi ki, bir çocuk babasız büyür ama anasız büyüyemez. Bizim tek bir anamız var. O da vatan.